Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz Gerçekler TV'ye. Bu videoyu yaptıktan sonra, bunu yayınladıktan sonra birçok hakaret mesajı, yorum alacağımdan eminim. Belki bazı abonelerim abonelikten çıkabilir, bilmiyorum ama ben düşüncelerimi söyleyeceğim. Bu kimi rahatsız ediyorsa etsin. Çünkü bence doğru olan bu. Aklı başında olan her insanın da benim söylediklerimin doğru olduğunu, doğru yol olduğunu, yapılması gereken olduğunu düşünecek diye tahmin ediyorum. Şimdi bu asgari ücret açıklanacak yakında biliyorsunuz. Hükümet bununla ilgili olarak bir çalışma yapıyor. Denildi ki asgari ücret TÜSİAD'ın tavsiyesi sanırım 2734 lira mı ne, öyle bir rakam. Yani 2750 lira diyelim. Takriben böyle bir rakam telaffuz etti. Muhalefet Partisi diyor ki 3200 lira olmalı, en az 3100 lira olmalı diyor. Tabii şimdi başkasının kesesinden verdiğiniz zaman rahatlıkla verebiliyorsunuz. Yani bunu bir işveren, bir dönerci dükkanı açan adam döner ustasına veya kalfasına bu parayı nasıl verecek, o parayı nasıl kazanacak bunu hiç düşünen yok. Ama başkasının cebinden, insan başkasının cebinden çok rahat cömertlik yapar. Büyük fabrikalar içinde geçerli bu. Patronları savunduğumdan değil. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Çin'le rekabet ediyorsunuz ya. Fas'la, Kamboçya'yla, işte Tayvan'la, Çin'le. Hangi sektörde olursanız olun adamlar dibinizde, çok ucuz üretimde, ucuz iş gücüyle dibinizde yahu. Yani bu siz eğer 200 dolardan, 300 dolardan daha fazla insanlara asgari ücret verirseniz bu fabrikaların, o koca koca devasa fabrikaların rekabet gücünü bayağı bir azaltmış olursunuz. Bu insanlar rekabet edemez dünyada. Ya bir hakikat var arkadaşlar. Bakın emek de bir maldır. Yani bunu belki söylemek çirkince oluyor ama bu hakikaten böyle. Ya bir malın fiyatı bellidir. İşte şu koltuk 500 liraya mal ediliyordur. Ne bileyim 1000 liraya satılıyordur. Her şeyin dünyada fiyatı dolar üzerinden belli. Bu birinci konu asgari ücretle ilgili olarak. Başkasının cebinden bonkörlük yapmak. İkinci konu, yani pardon, hükümet verir geçer ya ki hükümet mi ödüyor? 3500 yaptım der, bir de asgari ücret diye. Yaranı popülist bir politika izler ama bakın hükümet bunu da yapmıyor. Yani her seferinde oy kaybetmek korkusuna rağmen asgari ücreti minimum düzeyde tutmaya çalışıyor. Yoksa kendi hükümet mi ödeyecek ya? Gidecek, esnaf ödeyecek, sanayici ödeyecek, iş adamı ödeyecek. Başkasının cebinden bonkörlük yapmak çok kolay. Gelelim ikinci konuya. Arkadaşlar bugün bir üniversite mezunu kolay yetişmiyor. <laughs> Burhan Altıntop gibi konuşuyor. Şimdi şaka bir yana üniversite mezunu, çocuk üniversiteye gitmek için dershanelere gidiyor veya işte kendine münhasır çalışmalar yapıyor. Artık dershaneler yok ama özel ders alıyor, çaba gösteriyor ya. Bir yerleri sandalyeye yapışana kadar ders çalışıyor çocuk. Bir güzel bir fakülteyi, güzel bir üniversiteyi kazanabilmek için. Sonra bu çocuk üniversiteyi kazanıyor. 4 yıl kendi bulunduğu şehirde veya 5 yıl başka bir şehirde üniversite kazanırsa gidiyor orada anasına babasına dünya kadar para harcatıyor. Orada okuyor. Bir şey, sonra bu okumanın karşılığında bir meslek sahibi olabilmek için, bir iş sahibi olabilmek için iş aramaya başlıyor. Yani bu 4 yıl 5 yıl boyunca harcadığı paranın, çalıştığı dersin, saatin, zamanın, emeğin haddi hesabı yok. Yani bunu hesap edelim deseniz hesap edemezsiniz. Sonra bu çocuk gidiyor iş aramaya başlıyor. Yetişkin oluyor. Askerliğini yapıyor, geliyor iş aramaya başlıyor. Sonra 3000 liraya iş buldum, kıçı tavana vuruyor.
Çok affedersiniz bu kelimeyi kullandığım için ama durum gerçekten bu. 3000 liraya, 3000 liraya fit adam. Yani 3000 lira, hele şu pandemi döneminde bırakın 3000 liraya asgari ücrete iş bulsa razı çocukcağız. İşte bunun yanında dil biliyor, iyi bir üniversite mezunu, iyi bir bölüm mezunu, atıyorum ODTÜ İktisat mezunu. Yani bugün ODTÜ İktisat mezunu bir bankaya girmek için uğraşıyor. Bugün ben bu bilgiden eminim, çok büyük bir banka Türkiye'de, hani bayağı hatırı sayılır bir banka, işe aldığı yeni üniversite mezunu adamlara yahu Allah sizi inandırsın asgari ücretin 100 lira 200 lira üstünde ücretle başlatıyor. Yahu okumanın değeri nerede kaldı arkadaşlar? Siz gider asgari ücretliye 3000 lira verirseniz bu memlekette kim okur yahu? Her yere üniversite açmakla bu üniversite mezunlarının ancak değerini düşürürsünüz. Eğitimin kalitesini düşürürsünüz. Yani gençler bunu görüyor, aileler bunu görüyor. Bile bile çocuklarını hala üniversiteye gönderiyorlar. O masrafları yapıyorlar. Çocuklar da bile bile gidiyor. Aslında bu zorunlu seçmeli gibi bir şey. Başına geleceklerinizi biliyorsunuz. Başınıza gelecekleri. Hani işsizlik, az ücrete çalışma. Bunu elde edebilmek için de 4 yıl, 5 yıl boyunca hem emek, hem zaman, hem para harcıyorsunuz. Sonra asgari ücretin azıcık üstünde bir iş bulduğunuzda sevincinizden havaya uçuyorsunuz. Öteki tarafta hiç okumayan adam, hiçbir vasfı olmayan vasıfsız işçi asgari ücretle size rakip oluyor. Siz alıyorsunuz 2500 lira, o eğitimsiz adam alıyor 2300 lira. Nerede kaldı okumanın değeri? Nerede kaldı ilmin, bilmin değeri? Şimdi siz bu ülkede bu şartlar altında okumanın değeri bu kadar düşmüşken, ayaklar altına alınmışken, sonra Türkiye'de neden ilim bilim üretilmiyor? BioNTech aşısını yapan adam Türk. Ne ama Almanya'da yaşıyor. Öyle olur tabii ya. Öyle olur tabii. Okumanın değeri ayaklar altında. İşte bu yüzden de asgari ücret böyle 2000, yani tamam insanlar geçinemez. O paraya geçinmek mümkün değil. Ama herkese asgari ücretli mi yapacağız ya? Ya herkes asgari ücretli bu ülkede. Adam bilgisayar mühendisi oluyor, 3000 lira maaş alıyor ya. Bir de işten çıkartılma korkusuyla yaşıyor. Meslekler bile 3000 liralara, 4000 liralara çekildi artık. Yani bu insanlar yurt dışında çalışıyorsa 10 bin dolar, 15 bin dolar maaşla çalışacak olan insanlar. İş tecrübeleri olandan bahsediyorum. Yani durum bu kadar rezalet. Asgari ücreti arttırmak, eğitimin kalitesini düşürmek, üniversite mezunluğunun değerini düşürmektir. Gerçekten böyle. Yani bir de şu açıdan da bakmak lazım. Video biraz uzadı ama kusura bakmayın. Yani asgari ücretli vasıfsız işçinin ne yapabiliyor ki ya? Kasiyer oluyor ya. Bugün Amazon mağazalar açıyor dünyada. İleride kasiyerlik diye bir şey olmayacak. Asgari ücretlinin yaptığı işi bir makine kolay bir şekilde hiçbir masrafı olmadan, ne çocuğu hastalanır, ne tuvaleti gelir, çişi gelir tuvalete gider, ne izin ister, ne zam ister, ne hiçbir şey istemez. <laughs> Arada bir gelip makinenin yağlanmasını, yazılımının güncellenmesi gerekir. Buna asgari ücretlinin yaptığı bir şeyi herhangi bir makine kolaylıkla yapabiliyor. İleride asgari ücretli diye bir şey olmayacak zaten. Zaten herkesi, Türkiye'de herkesi asgari ücretli yaptılar. Vallahi Allah sonumuzu hayır etsin. Ben şunu diyorum, ilim, bilim üretilmediği sürece hepimiz asgari ücretli olmaya mahkumuz. Paçasından kurtaranlar hariç. İlim, bilimin üretilmesi için de eğitimin değerinin düşürülmemesi lazım. Eğitimin değeri her yere üniversite açmakla olmaz.
Şimdi bir şehir ismi söyleyeceğim de söylemek istemiyorum. Ya Gaydırgubbak Fıttırvızlık Üniversitesi var ya. Ya burada adam resmen hani 5 yıl boyunca 6 yıl boyunca bu genci ve bunun ailesini sömürelim, buralara paralar akıtsınlar diye veya 5 yıl 6 yıl boyunca bu genci oyalayalım diye Gaydırgubbak kentinin Vıttırvızlık Üniversitesi'nin Zıttırvıttık bölümüne çocuğu sokuyorlar. Çocuk da gidiyor orada okuyor. İşte eğitimin değeri, kalitesi böylece düşüyor. Böylece bu ülkede ilim, bilim, fen üretilmiyor. Üretilmediği için de hepimiz asgari ücretli oluyoruz. Asgari ücretsiz günlerde <laughs> görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Gerçekler TV size iyi günler diler. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.